ASMR kralının huzuruna çağırdığı şanslı misafir demek sensin. Hoş geldin. Birazdan fısıltıların efendisi, sevgililerin şefkatlisi, mafyaların en alemcisi ve masörlerin en ilgilisi, etkileyici sesli, nefesi iç gıcırdatıcı YouTube'un en özgün ASMR kralının huzuruna çıkacaksın. Hazır mısın? O halde bu şansını iyi değerlendir şanslı misafir. Geçebilirsin.
Seni neden huzuruma davet ettiğimi merak ediyorsun biliyorum. Birazdan sana bunun sebebini açıklayacağım. Ama önce biraz daha merak et. Biraz daha ve biraz daha. Umarım huzurumda olmanın kıymetini anlamışsındır. Sana bahşettiğim bu ayrıcalığın kıymetini biliyorsundur. Ne? Biliyor musun? Zamanla anlayacağız ne kadar bildiğini. Lafı fazla uzatma. Öyle bir huyum yoktur. Demem o ki yakında fantastik bir takım maceralara atılacağım. Ve bu maceralarımda bana eşlik etmeni istiyorum. Evet, fantastik maceralar. Yepyeni fantastik bir seriye başlıyorum ve senin de yanımda görmek istiyorum. Aslında senin bu huzuruma çağırmamın sebebi bu. Seninle birlikte zorlu bir yolculuğa çıkacağız. Harika ormanlık alanlara, masalsı diyarlara, fantastik yaratıkların yanına, belki de ejderhalarla birlikte dans edeceğiz. Onların sırtında gökyüzüne kuş bakışı bir gezintiye çıkacağız. Bazen yaratıklarla savaşacağız. Bazen egzotik meyvelerin tadına bakacağız. Bazen benimle birlikte hizmetkarlarımın da sana hizmet etmesine izin vereceğim. <laughs> Ama çok heveslenme. Belki dedim. Bu maceralarımda senin de bana eşlik etmeni istiyorum. Ama bunu yaparken, yapmadan önce daha doğrusu kanala abone olup bildirim zilini açman gerekiyor ki macera başlar başlamaz haberin olsun. Benim yüzümü kara çıkarma. Her macera videosunda Seninle birlikte keyif almak istiyorum. Umarım sana olan güvenimi boşa çıkarmaz. Şimdi git ve dinle. Yolculuğumuz uzun ve yorucu olacak. Keyifli olacak kadar. Ha bu arada bu seri devam ederken beraber uyuduğumuz, sana masaj yapılan, seni mafyanın kaçırdığı ya da inleme, fısıltı, tıkırtı gibi seslerin olduğu videolarda gelmeye devam edecek. Sana bu kıyağı da yapacağım. Şimdi git ve uyu. Huzurla. Kralını, yani beni düşünerek uyu. Dinlen ve maceraya kendini hazırla.